Ne oluyor?
<laughs> Yayına bak yayına Ahmet, yayına bak. Ahmet adam.
Hangi?
Allah kurtarsın kardeş. <laughs> Pedala basışa bak pedala. Bak frene bas. Sevgili dostlar, yepyeni bir PUBG Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Arkadaşlar bugünkü videomuzda yine efsane taktiklerimiz, pusu yerlerimiz, rank kasarken sizlere yardımcı olabilecek bütün ne varsa ortaya koyacağız. Arkadaşlar bu videomuzda yine UC çekilişimiz var. Büyük harflerle yorumlar kısmına bellikli yazarak bu UC çekilişine sizler de katılabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda ise kazananı açıklayacağız. Sizlerden tek bir ricam var. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. O zaman efsane taktiklerimize geçelim dostlarım. Kardeşlerim şu anda olduğumuz bölge Toki bölgesi ama bu taktiği her evde uygulama imkanınız mümkün. Eğer ki düşman üst kattaysa merdivenleri kullanmadan bir üst kata çıkmak mümkün arkadaşlar. Peki nasıl mı olacak derseniz öncelikle H tuşuna bastığımda envanter açılıyor. Yani gördüğünüz gibi burada item alabiliyoruz arkadaşlar. Bu item'ı aldığımızda bize bir drop veriyor değil mi? O drop'u alt tarafımıza kuracağız ve bir üst kata en aşağıdan çıkış yapacağız. Şimdi uygulayalım ve nasıl oluyormuş sizler de görmüş olun. Özellikle bu hareketi hızlı yaparsanız sizler için çok iyi olur çünkü düşman üst kattaysa sizi vurma imkanı mümkün ya da merdivende bekliyorsa siz onun arka tarafına geçebilirsiniz canlarım. Şimdi efsane taktiği uygulayalım. Gördüğünüz gibi dostlar üst kata bu şekilde çıkış yapabiliyorsunuz. Biz bölge değiştirdik ama dediğim gibi her evde uygulamanız mümkün dostlarım bu taktiği. Sizlere efsane taktikler sunmaya devam ediyoruz canlarım. Yeni bir videoya geçelim hemen. Dostlarım şu anda military bölgesindeyiz. Military bölgesinin arka tarafına geldiğinizde bu bölgede hava taşıyıcısı var. Hava taşıyıcısına şimdi biniyorum ve efsane pusu yerini sizlere gösteriyorum. Direkt oraya geçelim arkadaşlar. Buradan military bölgesine doğru ateşleme yapıyorum. Şu şekilde devam edelim. İleri tarafta görüşmek üzere canlar. Kardeşlerim ineceğimiz konum buradaki su konteyneri. Bakın gördüğünüz gibi yüksek bir bölge var. Bu bölgeye doğru şimdi inişimi gerçekleştireceğim. Efsane yere inişimi yaptım arkadaşlar. Bu noktadan her tarafı görme imkanınız mümkün. Mükemmel bir yer kullanırsanız efsaneler yaratabilirsiniz canlarım.
Arkadaşlar şu anda olduğumuz konum Polyana tarafı. Polyana tarafında bu su bölgesini bilmeyenimiz yoktur. Göl tarafındayız arkadaşlar. Burada bir pusu taktiğimiz var. Efsane bir taktik. Sıkıştığınızda bu taktiği kullanabilirsiniz. Sizlere şimdi o taktiği gösteriyorum. Kardeşlerim bu konuma girmek için suyun içerisine doğru bu şekilde yatarak girebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Efsane bir pusu yeri. Dostlarım bu taktiği yapmak için ne yapıyoruz? Tam su kenarına bu şekilde geldikten sonra yere doğru yatmanız gerekiyor. Yere doğru yattıktan sonra yavaş bir şekilde tam köşe taraftan bu şekilde sürünerek iç tarafa doğru girmeniz gerekiyor. Ta ki ileriye doğru gidebiliyorsunuz bu şekilde, bilginiz olsun. Efsane bir pusu yeri arkadaşlar. Dediğim gibi müthiş bir yer. İşinize yarayacağı zaman bu şekilde kullanabilirsiniz. Yeni efsane taktiklerimizle devam edelim canlarım. Videoyu bitirmeden şunu da belirtmek istiyorum. Su içerisindeyken arkadaşlar mermi işlemiyor. Bilginiz olsun. Arkadaşımız şu anda bize sıkacak. Bakın dostlar, görüyor musunuz? Efsane. Şu anda olduğumuz konum shelter bölgesi. Shelter bölgesindeki tünelleri bilmeyenimiz yoktur. Peki bunun üst tarafındaki bug bölgesine geçmek için ne yapmanız gerekiyor? Şimdi size ondan bahsedeceğim. Kardeşlerim biliyorsunuz ki H'yi açtığımızda bu şekilde envanterimiz açılıyordu. Hemen olduğum konuma doğru bu şekilde yanaşıyorsunuz ve olduğunuz konuma buraya drop atmanız gerekiyor. Drop'u attıktan sonra zaten sizi yukarı bölgeye bug'a çıkaracaktır. Deneyelim neler oluyormuş görelim kardeşlerim. Dostlarım şu anda bizi üst kısma attı. Gördüğünüz gibi içeri tarafa girişimizi gerçekleştirdik ve sadece bu girişte değil diğer girişlerde de efsane taktikler yapabilirsiniz bu şekilde. Bizler sizlere göstermek amaçlı bu bölgeye girişimizi yaptık. Devamında da ileri tarafları kullanma imkanınız mümkün. Mükemmel bir pusu alanı, rank kasarken size yardımcı olabilecek efsane bir taktik canlar. Dostlarım şu anda olduğumuz bölge Sukul bölgesi. Sukul bölgesinin ön tarafında şu şekilde hava taşıyıcısı var. Hava taşıyıcısına binişimi gerçekleştiriyorum ve Rozhok tarafına doğru ateşlememi yapmam gerekiyor. Tam tepenin olduğu bölgedeki su tankerinin üzerine inişimizi gerçekleştireceğiz. Efsane bir pusu alanı. Burayı da kullanarak farklı şeyler yapabilirsiniz canlarım. Dostlar bu bölgeye de bu şekilde inişimizi gerçekleştirdik. Sukul bölgesini çok güzel bir şekilde görebiliyorsunuz ve Rozhok tarafını da tepeden görme imkanınız mümkün. Yeni efsanelerle devam edelim canlarım.
Kardeşlerim biliyorsunuz ki Toki bölgesinde kapıları kapatarak efsane taktikler yapabiliyorduk. Artık kalkan atmak yerine drop attığınızda kapıdan hiçbir şekilde geçiş olmayacak. Çünkü neden diye sorarsanız kardeşlerim, daha öncesinde kalkan attığımızda kalkanı kırma gibi bir imkanımız vardı. Şimdi ise taktiğimizi uygulayalım kardeşlerim. Şu şekilde ucuz ve sipariş gönder yapıyorum ve kapı ağzına doğru tam bu şekilde yerleştirmeyi yapıyorum kardeşlerim. Bu noktalardan zaten arka taraftan çıkış var ve sol taraftan çıkış var. Başka türlü hiçbir şekilde düşman geçemeyecektir ve bu bölgeyi de tamamen kapatmış oluyorsunuz. Bilginiz olsun. Hiçbir şekilde düşman erişemeyecektir bu noktalara. Yeni bir taktiğimizle devam edelim kardeşlerim. Arkadaşlar şu anda bulunduğumuz konum Prison bölgesi. Prison bölgesinde de efsane bir pusu alanımız var. Burayı da sizlere göstermek istiyorum. Canlar, haritayı kapattıktan sonra tam tepe bölgesine çıkışımızı gerçekleştirdik. Buradan da aşağı tarafa doğru atlayış yapacağız. Peki nereye derseniz su tankerinin üst tarafına. Burayı da kullanarak efsane şeyler yapabilirsiniz. Şimdi geçelim, orayı da tespit etmiş olalım canlarım. Dostlarım buraya da bu şekilde geçişimi gerçekleştirdim. Eğer ki alan bu tarafa daralırsa burada da mükemmel şeyler yapabilirsiniz canlarım. Kardeşlerim şimdi sizlere motorda görünmezlik bug'ını yapacağız. Ama öncelikle bayağı bir bug'a sokmanız gerekiyor karakterinizi. Ondan sonrasında zaten kendi kendine olmuş oluyor. Videonun zaten introsunda da izlemişsinizdir. Karakteri şekilde şekilde sokma imkanınız mümkün kardeşlerim. Ve yer altına gömüldüğünde o mükemmel görünmezlik bug'ını yapmış oluyorsunuz kardeşlerim. Şimdi ise herhangi bir duvar kenarına motorumuzu bu şekilde yerleştirdikten sonra duvar kenarından geçiş anında motora binişinizi yapmanız gerekiyor kardeşlerim. Bilginiz olsun. Şimdi deneyelim, neler oluyor görelim kardeşlerim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde binişimi gerçekleştirdim. Yine yere doğru bakıyorum şu anda. Tekrardan inişimi yaptım. Motora buradan geçiş anında binişimi gerçekleştireceğim. Evet, gördüğünüz gibi karakter bu şekilde bug'da kalıyor arkadaşlar. İstediğiniz şekilde kullanma imkanınız mümkün. Deneyerek sizler de farklı şekilde karakterinizi bu şekilde gezdirme imkanınız mümkün kardeşlerim. Vallahi ortalık karışacak gibi bu bug'dan sonra motor üzerinde, araba üzerinde artık tepe aşağı doğru bakmış olacak diye düşünüyorum. Umarım kötü şekilde algılanmaz. Yeni bir efsane taktiğimize devam edelim canlarım. Arkadaşlar şu anda olduğumuz konum shelter'ın tam karşı bölgesi. Çıkılamayan bir çatıya çıkış gerçekleştireceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız derseniz tam bu noktaya doğru drop indirmeniz gerekiyor. Tam bu noktaya attıktan sonra buradan da karşı tarafa geçişimizi yapacağız. Şimdi uygulayalım, neler oluyor görelim kardeşlerim.
Drop geldikten sonra zaten bu aradaki mesafe kapanmış oluyor arkadaşlar. Buradan da karşı tarafa geçiş yapabilirsiniz. Evet dostlarım, mükemmel bir pusu alanını daha keşfetmiş olduk. Biliyorsunuz ki bu çatılara çıkmak imkansız. Sizler de burayı kullanarak veya bu bölgeyi de kullanarak efsane taktikler yapma imkanınız mümkün canlarım. Arkadaşlar şu anda kilise karşısındayız. Yani Pochinki tarafındayız. Pochinki'nin tam karşı tarafındaki bu ambarın üzerine çıkmak mümkün. Peki nasıl mı oluyor derseniz hemen çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Buradan bir siparişimizi gönderelim. Olduğumuz konuma drop'umuzu bıraktığımız zaman zaten burada açılan drop'un üst tarafından yukarıya çıkışımızı gerçekleştireceğiz. Yamyam gibiler. Bunlar nasıl bir adam, durun. Kardeşlerim burası da efsane bir pusu alanı. Burayı da kullanarak mükemmel şeyler yapabilirsiniz. Değerlendirmek sizlere kalmış. Bizler sizlere tavsiye olarak sunuyoruz. Ama iyi taktikleri kullanıp değerlendirirseniz, biraz da playerliğinizi eklerseniz efsane şeyler yapabilirsiniz kardeşlerim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Dostlar bu videoda biliyorsunuz ki çekilişimiz vardı. Büyük harflerle bu videonun yorumlar kısmına bellikli yazarak bu çekilişe katılma imkanını kazanabilirsiniz canlarım. Kanalımıza abone olup videomuza like atarsanız bizleri çok sevindirirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.